Anneme gıcık ama süt var.
Bence Çınar düşecek buradan. Ve ben onu em- ebeleyeceğim.
Yok böyle kalırım diyor. Anne, anne. Ya anne. Anne. Uhu, yerdeyim.
Yerde değilsin.
Anne yerdeyim.
Ebe! <laughs> Ebeledim, ebeledim.
Evet.
Hayır.
Beni eve girmesin Nehir. Ebe değil, ebesin. Ya Nehir. Nehir.
Abini ebele koş. Koş abini ebele.
Hani? E bu teyze. Nehir yukarıdaki beni yapabiliyor. Hayır ebe değilim.
Yukarıdaysa ebeleyemezsin. Yerdeyse ebeleyebilirsin.
Ebe.
Ama ayaklarım havada.
Ebe.
<laughs> Ayaklarım havada. Ayaklarım havada.
Ebe. Ya anne aşağı indir. Ebe.
Geldim şimdi. Geldim şimdi. Geldim.
Kesin eve çıkamam ama senin ebe olmam.
Ama sen orada hep duramazsın. 30 saniyeden fazla orada durmak yok.
Evet 30'dan geri sayarsan hepimize.
Tamam da.
Aa, ebe! Nehir ebe nehir nehir.
Ben ebe değilim.
Omzuna dokundum.
Ebe değilim ben.
Omzuna dokundum.
Ya ben ebe değilim.
Bak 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 bak. Çınar'ın yaptığına bak.
Ebe şakası. Ebe ebe ebe.
Ebele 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 hemen. Ebelesene. Oho siz böyle mızıkçılık yaparsanız.
Ben ebe değilim.
Anne bak altında taş var.
Ebesin. O, o şu an benim ya.
Tamam son şans veriyorum sana Nehir. Çabuk çık yukarı. Çınar şunu cebine koyar mısın?
Ne? Hayır.
Ya şuradaki cebine koy ya pantolonun cebine koy.
Yerdeyim. Yerdeyim yerde. Değemedin. Mancık.
Çınar kaçtı.
Ebru Hanım.
10 9 8 Ebe.
Hayır 30'dan geri saymam lazım.
Aden ebelendi. 30 saniyeden fazla aynı yerde durmak yok.
Tamam. Ben de durma. Nedenmiş o? Sen
Aden, Aden. Hayır olmadı. Mızıkçılık yapamazsın.
oldu ama oldu.
Mızıkçılık yapamazsın.
Evet.
Aden şu an ben yerdeyim.
Nananam.
Bunu çekeyim mi? Evet.
Çekemezsin.
Çekeceğim.
Öyle bir şey yok. Mızıkçılık yok.
Çek, yakaladım.
Aa, Çınar kaçtı.
Anne bak.
Bak buradan geleceğim oraya yapacağım. Çekil çekil.
E bu teyze ama hile yaptı. Çok, çok kaldı orada.
Say o zaman saymaya başla. Aden, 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 Aden. Nehir kaç.
Aden, Aden. Aden bak. Aden o beni yakaladı.
Allah.
Hayır beni yemezsin yüksekteydim.
Ay.
Hayır.
Yüksekte o.
Evet.
Evet yüksekteyim bana ne? Ah.
Bak Mediha geldi Mediha. <laughs>
Hayır. Gelmedi.
Vallahi geldi.
Yak e bu teyze.
Efendim?
Sen yakalayacağım. Yakala.
Yakala beni.
Yakaladım.
Şuradan bağır teyzene. Teyze ben parktayım de.
Yok şaka yapıyorsun.
Vallahi gördüm ben.
Hayır.
Bak beni arıyor şu an.